Evet sevgili gençler, şimdi Tofaş e, Akademi'de e, eğitim görmekteyiz ve e, öğretmenimiz e, Erdal Kaymaz'la beraber e, size e, yüksek akımda e, kurtarma işine yarayan yalıtımlı sopanın ne işe yaradığını anlatacağız. İyi seyirler. Evet hocam, sizi dinliyoruz. Bu biraz önce derste gördük ama biz YouTube kanalımızda birbirimizi desteklemek için dedik ki böyle güzel bir şey yapalım. Ee, hocamın da YouTube kanalı var, benim de YouTube kanalım var. Ee, iki videoda aynı anda, iki kanalda da aynı videoyu koyacağız. Ee, evet, bu elimizdeki alet nedir? Bize tanıtır mısınız?
Ee, Şimdi arkadaşlar elektrikli araçlarla e, çalışırken tamam.
Biraz yüksek sesle alalım hocam.
Biraz da hatta yaklaşayım şöyle.
Tamam.
Elektrikli araçlarla çalışırken e, çalışan teknisyenin alınan tüm tedbirlere rağmen elektriğe kapılma riskinin olduğunu kabul ediyoruz. Ve diyelim ki elektriğe kapıldı. Bu yüksek gerilim altında e, çalışan teknisyeni tehlikeli bölgeden uzaklaştırmamız gerekiyor ki onun can güvenliğini maksimuma çıkarabilelim. Dolayısıyla da e, bu şekilde bir kurtarma çubuğu e, imalatı var ya da kullanılma var. Bunların aslında dayanabildikleri gerilimler farklı farklı. E, sağ olsun Mehmet Kocaman hocamla birlikte bunun birkaç defa uygulamasını yaptık ve bize detaylarını da anlattı. E, diyelim ki teknisyen, yani güvenli alanın içinde çalışan teknisyen Allah korusun çok acil bir durum oldu, çok sıkıntılı bir durum oldu ve yüksek gerilime kapıldığı anda bizim ona yaklaşmamız ve onu çekmemiz bizi de tehlikeye düşüreceği için kendisini tutuyorum. Tutma şeklimi lütfen dikkat edin. Şu şekilde tutarak teknisyeni güvenli bir yerden, ne demek güvenli bir yer? Teknisyenin hayati bölgesine, yani vücudunun üst bölgesi değil de mümkün olduğu kadar bacaklarından onu mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde o bölgeden uzaklaştırmaya çalışıyorum. Ee, görüldüğü gibi bu ucu biraz metal ve sert. Ee, bu nedenle de tek, e, çalışan teknisyen, yani elektriğe kapılan teknisyenin hayati bölgelerinden uzak tutmaya çalışıyorum ki o anda can havli ve panik halinde ona da istemeden zarar vermeyeyim diye. Dolayısıyla bu yüzde yüz yalıtılmış, özel bir malzemeden yapılmış. İçeride çalışanın elektriğe kapılma tehlikesi durumunda kullanılması gereken bir kurtarma çubuğu. Tutma şekli de böyle.
Evet, yani o e, kauçuk sınırlandırmaları geçmeyeceğiz anladığım kadarıyla.
Evet. Şimdi aslında neden sınırlandırmalara geçmiyoruz? Yalıtım buraya kadar devam ediyor ama teknisyenle benim arama mesafe koyabilmek için, çalışma alanından beni uzak tutabilmek için.
Evet.
Yani burada da yalıtım var. Fakat bu sefer ben de tehlikeli duruma düşeceğim. Dolayısıyla elimin dayanacağı yer belli. Tutacağım yer belli. Tutuyorum teknisyeni mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde tehlikesiz alana Çekmiş oluyorum. Onu uzaklaştırıyorum. Daha sonra onu hayata döndürebilmek için göz kapaklarını ya da gözlerini takip ederek, göz bebeklerini takip ederek sarsıyorum, hareket ediyorum, kendisiyle konuşmaya çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar elektroşoktan kurtarmaya çalışıyorum ve diğer eğitimleri aldıysam eğer kendisine kalp masajı ya da suni teneffüs gibi diğer canlandırmalar yapıyorum. En önemli şeylerden bir tanesi de mutlaka bu durumu yüksek sesle acil durum var, yüz on iki arayın acil durum var diye de yüksek sesle bağırarak yardım da istiyorum. Arkadaşlar eee, burada bize bu eğitimleri veren eee Tofaş Akademi'nin değerli hocalarına, özellikle Mehmet Kocaman hocama bize bu eğitimleri veren için sonsuz teşekkür ediyoruz. Bu proje kapsamında yapanlara da emekleri sağ olsun. Hayrullah hocamla da bu eğitimle tanışmış olduk. Gayet de güzel bir kanalı var. Ee, inşallah onun kanalını ziyaret eden arkadaşlar benim kanalıma, benimkini ziyaret edenler de onun kanalını ziyaret eder. Birlikte hem bilgilerimizi paylaşır hem de çoğaltırız diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Eyvallah. İyi günler hocam.
İyi günler.
İyi günler.